Şimdi bu yapılan açıklamayı inanın rahatsız edici bulduk ve bu konuda iş dünyası olarak politikanın ve serbest yargının ticarete yansıması olarak gördük biz bunu. Bu konudan rahatsızız ama bu konunun da bu şekilde devam edeceğine inanmıyoruz. Daha önce birçok krizler oldu ülkemizle Amerika arasında vize krizleri oldu. Bu krizlerde de ticareti etkileyici bir mobbing uygulanmadı. Amerikan kanunları ve ülkemizin kanunları ticareti etkileyici bir mobbing uygulanacağına şu anda kesinlikle inanmıyoruz. Daha önce de örnekleri yaşandı, daha büyük sıkıntılarda örnekleri yaşandı. Biz halen ticaretimize devam ediyoruz. Hatta benim bugün kendi firmamın iki tane Amerika'ya ihracatı var. Göreceğiz, bir sıkıntı olmayacağını da biliyorum zaten. Türkiye-ABD ticaret ilişkilerinde sürekli her gün artan bir trend var. İşte geçtiğimiz sene %20 artmış. Bu seneki beklenti daha da çok olacak. Önümüzdeki sene hatta %100 artsın diye bir çabamız var bütün iş dünyası olarak. Hatta bu sıkıntının olup olmaması durumunda hem Türkiye'deki Amerikan firmaları hem Amerika'daki Türk firmaları bundan ciddi bir şekilde etkileneceğini bildiğimiz için bunu da Senato da biliyor, Kongre de biliyor. İşte oradaki gelir vergilerini düşürücü bir uygulama olacağına dair Amerika'daki Amerikan Ticaret Odası Başkanı'nın işsizliğin artacağına dair açıklamaları oldu. Bunun da karşılığını Amerika'daki firmaların orada üretim yaparken Avrupa'ya mal satan firmaların gümrüklerde oluşan vergilerden dolayı oradaki üretim bantlarında bile azaltma yaşadıklarını görüyoruz şu anda.